Şu an ne yapacağımı biliyorsunuz, değil mi? O tırnak o tahtaya değecek. Sadece düşüncesi bile tüylerinizi diken diken etmeye, dişlerinizi sıkmanıza yetti mi? Peki ama neden? Neden basit bir ses beynimizde fiziksel bir acı yaratabiliyor? Yalnız değilsiniz. Hatta bunun bir adı bile var. Misofoni. Yani ses nefreti. Ama bu durum, ay bu şarkıyı hiç sevmem demek gibi değil. Bilim insanlarına göre ağız şapırdatma, sakız çiğneme ya da kalem tıkırtısı gibi spesifik sesler bazı insanların beyninde nükleer bir alarm düğmesine basıyor. Normalde bir sesi duyduğunuzda beyniniz onu işitsel kortekste işler ve bu sadece bir ses der. Ama misofonisi olanlarda süreç raydan çıkıyor. O gıcık ses doğrudan amigdalaya, yani beynin korku ve duygu merkezine hücum ediyor. Amigdala o masum sakız sesini ormanda size saldıran bir aslan kükremesi gibi algılıyor. Yani beyniniz size kaç ya da savaş emri veriyor. O yüzden yemek yiyen arkadaşınıza bir anda sebepsizce öfke duyuyorsunuz. Peki neden özellikle tiz gıcırtılar? Newcastle Üniversitesi'ndeki araştırmalar, tırnak gıcırtısı veya tebeşir sesi gibi frekansların insan çığlığı veya bebek ağlamasıyla aynı aralıkta olduğunu gösteriyor. Evrimsel atalarımız için bu sesler tehlike demekti. Beynimiz hayatta kalmamız için bu sesleri görmezden gelmemize izin vermeyecek şekilde tasarlandı. Sadece artık ormanda değiliz, ofisteyiz. Tehlike de aslan değil, yan masadaki iş arkadaşınız. Özetle o sese dayanamadığınızda aslında beyniniz sizi korumaya çalışıyor. Sadece biraz fazla abartıyor diyelim. Bir başka sefere o gıcık sesi duyduğunuzda derin bir nefes alın. Bu sizin suçunuz değil, biyolojiniz. Peki sizin kriptonitiniz ne? Strafor sesi mi yoksa çekirdek çitletilmesi mi? Sizi en çok delirten sesi yorumlarla yazın. Yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Bilimle ve sessizlikle kalın.